Şunları kaçırmanın nasıl bir mantığı var bilmiyorum. Nasıl kaçırıyoruz şunları ya? Bir. Kaldırdık. Oy! Böylesi yok. Puskas'a aday bu gol. Bu gol Puskas'a adayı. Yani vicdansız herif o topu öyle mi vurulur ya? Öf. Bu nedir be? Ara pasları çok iyi atıyorum. İnanılmaz. Kendimi övmek gibi olsun birazcık. Çok iyi. At araya. Osimhen. Yürü oğlum. Bastır. Yardır yardır yardır. Topa vurmayı unuttum ben ya. <clears throat> Çok iyi pas yapıyor bu arada. Yani bir türlü şey yapamadım. Of, çok iyi pas attı. Vurdurma, vurdurma, vurdurma. Ya arkadaş böyle gol mü olur ya? Ya ne yapıyorsunuz oğlum? Senin ne işin var orada ya? Ya beni mi buluyor böyle goller, ben anlamıyorum. Ben vururum direkten gider öbür taraflara, oraya buraya gider. Direğe vurup benim adamıma çarpıp gol oluyor ya. Ya yeter de. Geliyor. Açı çok iyi. Ya çizdim mi Hakan'la koyduk. Bu kadar ya. Ya bu kadar ya. Yani daha ne diyeyim. Hakan varsa Hakan vurur. O da oradan dönmez zaten. Devam ediyor Mbappe yürü. Pasa bak ya. Arkadaş sevgilinden mi ayrıldın?
Moralı bozuk.
Nedir bu ya? Pas atamaz, orta yapamaz, ne? Kaçıracağım sanki. Diyorum ya, övdüğün yerde kaçırırsın. Övdüğün yerde aşağı çekersin yani. Harika. Vlahovic geliyor, bu sefer oluyor. Vlahovic sakin. Gayet sakinliğini koruduğun sürece bu pozisyonlar. Vlahovic özellikle şu çapraz şutlarda, çapraz pozisyonlarda bitiriciliği daha iyi gibi geliyor bana. Çok iyi pas. Yine aynı pozisyon. Benzer pozisyon. Vlahovic. Bu sefer verkaç yaptık. Savunmayla verkaç yaptık. Güzel oldu, 2-0. Ataraya. Bu gol artık. Artık bu gol. Artık bu gol yani. Artık bu gol. Yani bu kadar yakaladık yakaladık. Artık atmamız lazımdı. O da yine Osimhen'le geldi. Rüdiger gol. İncelemeden sonra şu acayip Osimhen atarız bu sefer. Bomboşsun. Hayda.